Vazifeden doğan ahlakın annesi akıl. Aşktan doğan ahlakın da mebde-i menşei mastarı kalp. Gerek akıl gerek kalp, aşk, ruh. Bunlar manayı insaninin birer mümeyyiz vasıfları olmaklığı hasebiyle her zaman olduğu gibi mevzuun temel noktasını Hazreti İnsan teşkil eder insan. Bir laf vardır. Hani bazı tevazu cihetiyle söyler bazı kimseler, mütevazı insanlar vardır. Adam olamadık der. Adam olmak kolay ya, insan olmak zor. İnsan olmak çok zor. Allah cümleye nasip etsin inşallah. Şekil insanından bahsetmiyoruz. Malum şekil insanından bakarsan o herkes mükellef insan. Hep öyle beşeriyet insan. Nasıl? Şeklen. Bizim rahmetli hocamız vardı Mustafa Efendi Hazretleri. Bazen gözlerini kapar, 5 dakika, 10 dakika, yarım saat, bir saat öyle durur, rengi atardı, sapsarı olurdu. Bir kere yüzümü kararttım, zaten karaya. Dedim ne yapıyorsun öyle hoca efendi, uyuyor musun, ne yapıyorsun ya? Gözlerini böyle kapatıp duruyorsun. Bir laf söyledi bize 56 senesinde ama içime işledi. İşlemese söylemem, bak sene kaç. İçeriye bakıyorum dedi. İç alemden ne haber dedi. Şalvarın dışı dedi size ait ama içerisi bize ait dedi. Yakıyor dedi. Neden? Manayı insaniden zerreler var mı yok mu ona bakıyorum. Yarın vuku muhakkak tahakkuk edecek olan mahşer yerinde o Habibi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek cemali ba kemaline bakabilecek bir vecihi insaniye sahip miyim değil miyim? Ömürler kısa, ömürler kısa, emeller uzun. Bu kısacık ömür içerisine bu halimle sığabilecek miyim, sığamayacak mıyım? Son nefeste ne olacak? Verdiğimiz ahdi tutabilecek miyiz? Tutamayacak mıyız? Ahit meselesi mühim. Malum ya, mana ilmine göre elest bezminde, elestü bi rabbiküm hitabı izzesinde hepimiz ruhi vücutlarımızla ilk önce Peygamberimiz olmak üzere kalu bela dedik. Kalu bela dedik. O eleste bir girişirsek burada senelerce otursak bitmez o. Hem de hiç yemeden, içmeden, uyumadan elest öyle kolay bir şey değil. Şöyle zahiren bir şeyler söylemeye uğraşıyoruz.
Elest bezminde verilen sözü tutmak. Elest bezminde verilen sözü tutmak. Bu kimlere verdi? İlk önce Peygamberimize. Ondan sonra onun hanedanı ehli beytine. Ondan sonra ashab-ı basafaya, sonra ezvacı mutahherata, ondan sonra evliyaya, pirana, ulemaya, ala meratibim aşağı doğru gelir böyle. O elest bezminde verilen sözün farkına varmayı Allah nasip etsin bizlere. Şimdi bırak, hiçbirimiz farkında değiliz bunun. Bilginiz de yok. Elest bezmi, elest der. Ama kalu beladan beri Müslümanım der adam durur. Kalu bela dediğini bilir misin sen kardeşim? O da bilmem. Niye öyle söylüyorsun peki? Neyse, o da orada kalsın. Bak bir şey söyleyeyim. Daha biraz vakit var. Belki söylemişimdir ama yeni yeni simalar gördüğüm için söyleyeceğim. <laughs> Kutbul Aktab, Gavsul Vasilin, Hazreti Abdülkadir Geylani, Kaddesallahu sırrahul ali Efendimiz 4-5 yaşlarındayken babası hasbelkader hali beşeriyet birisiyle tartışıyordu. Ve öyle bir hale geldi ki fena da hakarete uğramış ama. Fena da hakarete uğrayınca dayanamadı, elini kaldırdı adama. Ha, yapıştıracak. Hazreti Abdülkadir omzuna vurdu babasını. Baba bir dakika dedi ya, vurma. Sen karışma çocuk ya. Sen karışma. Dur dedi, vurma Allah aşkına deyince durdu. Niye dedi bana ant ediyorsun ya? Allah aşkına diyorsun. Alemi ervahta elest bezminde kalu bela diye cevap verirken bu zat senin yanında oturuyordu dedi. Elest bezminden haberi var Hazreti Abdülkadir'in, bir şey anlatamıyoruz galiba. Bakışlar donuk. Bu bir tanesi. Şimdi daha yukarıya yürüyelim. <laughs> Bilirsiniz ya, kestirmeden gideceğiz. Ahd, ahd, ahit meselesi çok mühim. Hazreti İmam Hüseyin radıyallahu anh Efendimiz'i Kerbela'da birkaç kuruş için, dünya metaı olan birkaç kuruş için nahak yere şehit ettikleri zaman ondan az evvel mektuplar gitti geldi, şöyle oldu böyle gitti, işte oraları geçiyoruz hep. Evladı iyaline dedi, baba dedi bizi dedi babasız mı bırakacaksın? Amcam gitti, dedem öyle, sen de mi şimdi böyle yapacaksın da babasız mı kalalım biz deyince Hazreti İmam Hüseyin attan aşağıya indi ve o evladı iyalinin şöyle o mübarek eliyle bir yüzünü sıvadı. Karşıya bak dedi. Bir baktı. Kudret filmi çevirdi. Rrrt. Bir de baktı, baba dedi, efendim bir şeyler görüyorum. Öyle mi, ne görüyorsun? Seni paramparça ediyorlar dedi.
Ben dedi bunu bilirim. Ben Hazreti Muhammed'in torunuyum. Alem-i ervahta elest bezminde mabudu maksudum Rabbim Allah'a söz verdim. Burada o sözümden dönemem dedi. Bile bile giderim. Orada söz verdik ya. Allah bize o sözü verdik ama tutmayı nasip eylesin inşallah. Ya İslam'ın farkına varmayı nasip etsin Cenab-ı Allah. İnanın, itimat buyurun. Sizler için söylemiyorum. Genelleme böyle. Biz ne olduğumuzun farkında değiliz ya. Hiç farkında değiliz. Sadece insan makina işte. Bir makina gibi. Yer içer, tuvalete gider, bilmem ne yapar falan malum. İnsan mı insan işte. Akşama ne yemek var? Ondan haber ver. Ötesi mühim değil. Öyle değil mi? Bundan ibaret. İnsan bundan ibaret değil ki öyle emme basma tulumba gibi yer içer tuvalete gider. Bu kadar mı insan? Yok ya. Yok. Yok. Kudret Kitab-ı Kerim'inde durup dururken boşuna mı söylüyor? Ey Hazreti İnsan diyor sana. Hazreti İnsan. Bak kıymetini bil. Senin başına bir kerremle tacı koyduğum için, iman şerefiyle müşerref kıldığım için, ey iman şerefiyle müşerref olan kulum diye hitap ediyorum sana. Beğenmedin mi diyor. Beğenmedin mi? Allah farkına varmayı nasip etsin. <clears throat> Bu ahde vefadan dolayı bir şey anlatayım ister misin?
Buyurun.
Anlatayım, belki hoşuna gider. Zihninde kalır.